Allah Allah, hayvanın bağırsakları bozacak, kanser olacak.
Merhaba arkadaşlar. Fethi şu an bahçe kapısına astar çekiyor, boyuyor.
Buna kanser kurban yapmayacak.
Ben de bu şekilde patatesleri soydum güzelce, yıkadım iyice. Daha sonra patateslerimi rendeliyorum. Ama rendeledikten sonra yıkamıyorum, süzgece koyuyorum suyu süzülmesi için iyice. Geçenlerde oğlumun getirdiği horoz demiştim ya. Horozu haşladım, dittim. Suyunu da çorbalar ve pilavlar için ayırdım. Bir yağlı kağıda e, zeytinyağı döktüm. Daha sonra onu iyice yağlı kağıda yaydım yağı ve üzerine rendelediğim patatesten bir katman koydum. Ve üzerine de e, didiklediğim tavuktan koydum. Ve benim için biliyorsunuz olmazsa olmazım bol sarımsak. Ve kalan patatesi de güzelce tavuğumun üzerine örttüm. Zaten tuzunu, işte biberini, karabiberini siz ne istiyorsanız atabilirsiniz. Şimdi Fethi ile beraber yemeği hazırladıktan sonra iğde toplamaya gittik.
Mahallemizdeki
Çünkü iğde gerçekten kemik kas sistemi için çok faydalı.
bulunan iğde ağacından iğde topluyor.
Artı bağışıklık sistemini arttırıyor. Bağışıklık sistemini arttıran her gıdada kanserle savaşıyor. Bu şekilde <laughs> biliyoruz, bu şekilde öğrettiler. Biz de her yıl olduğu gibi yani topluyoruz işte iğdelerimizi. Güzel güzel bol miktarda. Ve şu an başka ağaçlara da geçtik.
İğde bak yerde yaşıyor.
İşte her ağaçtan nasibimizi alalım diye.
Her yer sarkıyor.
Aynen oradakileri çek işte.
Bizim oralarda çok iğde ağaçları var maşallah. Evet, eve geldik. Şimdi fırına verdim patatesimi. Nar gibi kızarttım. Ama azıcık yanmış olabilir. Çok lezzetli oluyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.